Bugün 1 Kasım Pazar Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Dün akşam zaten söylediğim gibi bugün için sadece İstanbul'u yapabildim. Aslında Adana'yı da hazırladım ama inanın videosunu yerleştirmem çok geç saatlere kalacağı için Adana kaldı. Ama Adana en azından tuttuğum safkanları ben sizlere aktarayım. Ona göre siz de ona göre ilavenizi yaparsınız veya oynarsınız. Bu ilk önce isterseniz şeyi söyleyeyim. Adana'yı söyleyeyim. Ben Adana'daki tuttuğum safkanları söyleyeyim. Ben sadece numara olarak söyleyeceğim. Sizler de ona göre şey yaparsınız arkadaşlar. Adana'da birinci koşu 6, 9, 2 benim sıralama. İkinci koşu 1 nolu safkan. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğim zaman 9, 3, 1, 8, 5 sıralaması var bende. İkinci koşu 3, 9, 8, 13. Üçüncü koşu 2, 5, 1, 4. Dördüncü koşu 1 nolu safkan tek. Beşinci koşu 5. ayak 9, 7, 5. Son ayakta 5, 4, 1, 6. Ben bu şekilde çıkarmıştım. Ama bugün AGF'lere baktım. Genelde bunlar bayağı öyle çıkınca inanın <laughs> sunmak istemedim. Şimdi hep AGF'ler mi denk geldi diyeceksiniz. Ama böyle bir oyunum var. Eğer tercih ederseniz oynayabilirsiniz. Gelelim bugünkü Belmont yarışlarına. En azından bugün Belmont güzel para verecek. Ama arkadaşlar öncelikle şunu da hatırlatayım. Çok çıkan atlar olacak. Onun yüzden beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bakmayın bazı yerlerde ben kalabalık gösterdim ama bayağı çıkacak. En az kafadan söyleyeyim en az bir 10-15 tane at çıkacak. Onu söyleyeyim, belirteyim. Ha, daha fazla mı çıkar onu da bir şey diyemem. O yüzden beklemenizi tavsiye ediyorum. En azından yarış saatine yakın yatırırsanız bence daha sağlıklı olur. Gelelim birinci koşuya, 7'li plase ve üçlü ganyan başlangıç ayağına. Burada öncelikle bir şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusuyla ilk koşu start alıyor. Burada oranlara geldiğim zaman 8 nolu safkan 4/5 orana sahip. Yani 0.80 oran gibi bir şey arkadaşlar. Daha sonra 9 nolu safkan 1.2, 12 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 5.5 lira, 4 nolu safkan 5.5 lira, 5 nolu safkan 6.5 lira, 1 nolu safkan 6.5 lira, 10 nolu safkan 8.5 lira, 11 nolu safkan 16 lira ve 3 nolu safkan da 16 lira gibi orana sahip. Yani gördüğünüz gibi bayağı birbirine yakın safkanlar ama çıkacak safkanlar var. Bunu da belirteyim. Ben burada önceliği bana göre burada 9 nolu Times Journey ve Razano temsilcisi Joel Rosario'la son iki yarışını kazanmış. Bir de Christophe Clement gibi iyi bir antrenör ekibinin altında. Bence ilk şanslı isim, hatta normal şartlar altında kazanması gereken isim. Eğer koşması halinde 12 nolu Kilkea bir Brahma temsilcisi olan bu safkanda iyi bir orijinle sahip Jose Lescano ile start alacak olup yine etkileyici güzel performansıyla bence tek ciddi rakip görünümünde olan bir isim. Tabi bunların dışına çıkarsa ne yapalım? Bu Uncle Mota'yı var, 2 nolu Pandamom. Bir Junior Alvarado ile start alacak. Yine Christophe Clement orijin antrenöründe, yani bunlar ekürü koşmuyor ama en azından ağları aynı, <laughs> burada aynı ağırdan geliyor.
Güzel performansıyla yazılması gereken diğer isim olur. Yani 9, 12 sonra 2 nolu safkan. Şimdi diyeceksiniz ki burada 8 nolu safkan çok direkt niye vermediniz? Arkadaşlar eğer bu yarış kuma alınırsa 8 nolu ne ismi bunun? Cauro Goes Girl o zaman çok çok şanslı olur Manuel Franco ile. Ama koşması halinde yazın. Büyük ihtimalle çıkabilir. Yarış eğer çim olursa büyük ihtimalle çıkacak bu safkan. Onu da belirteyim. Ama koşarsa 8'i de yazın arkadaşlar. Onu da belirteyim. Günün ilk ayağına geldiğimizde ikinci koşu ilk ayakta burada baktığınız zaman 16 safkan var. İşte dediğim gibi burada en az 4 tane at kafadan çıkacak yani onu belirteyim. Bir maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1700 metre çim koşusunda hemen oranlara aktaralım. 4 nolu safkan 2 lira, 7 nolu safkan 3.3, 13 nolu safkan 4.5 lira, 12 nolu safkan 5 lira, 9 nolu safkan 6 lira, 16 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 8 lira, 10 nolu safkan 12 lira, 8 nolu safkan 14 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 5 nolu safkan 16 lira ve 14 nolu safkan da 16 lira gibi bir orana sahip. Yani gördüğünüz gibi bayağı oranlar çok ayrılmış vaziyette değil. Çok birbirine yakın safkanlar, bazı yerlerde bir kopmalar oluyor ama genelde bu şekilde. Ama çok at çıkacağını da belirteyim. Burada benim sıralamam şu şekilde. Ben öncelikle 7 nolu Technical Analysis. Bir Kingman orijini, yani böyle Kingman orijini bulmuşken yani kesinlikle affetmem. Zaten bu safkanda verilen bir safkan Chad Brown gibi usta bir antrenörün elinde, Irad Ortiz Jr. gibi de iyi bir jokeyin elinde. Bence ilk şanslı isim olarak kuponlara yazalım. Daha sonra 13 nolu Single Soul. Bir Dubai temsilcisi. Bu safkan da bir Godolphin ekürüsüne ait arkadaşlar. Bakmayın bu Ryan Michael Jr. diyor ama zaten biraz sonra Godolphin'in atları da var. Onlar en azından kendi adına koşturdukları atlar da bunlar da kurtlar gibi olmuş herhalde. Başkasının adına koşturuyor. 13 nolu safkanı yazacağız. Çok iyi bir orijin var. İlk kez koşuyor ama iyi bir at. Onu da belirteyim. Tabii koşması halinde. Çünkü bu da sınırda olan bir isim. Daha sonra 8 nolu Miss Empowerment. Bir Tapit temsilcisi John Velasquez gibi yine yılların eski jokeyi. İlk kez koşacak olmasına rağmen bugün bence yazılması gereken diğer isim olur. Yani burada vallahi gelirse bayağı sürpriz olur. Şu anda TJK'da baktığın zaman 14. sırada arkadaşlar %1'lik oynama oranı, vallahi gelirse demek ki 30-40 lira ganyan okur herhalde. Daha sonra 4 nolu safkan bende sıralamada var. Catensia bir Mişaviş temsilcisi Luis Saez'e start alacak olup güzel bir yarışta ikincilik elde etmiş. Şu anda Türkiye'nin favori bir ismi. Zaten yurt dışında favori bir ismi. Daha sonra 3 nolu Wow. Bir Pioneer The Nile temsilcisi Eric Jangel gibi yine iyi bir jokey sahip. Bir kez koştu bu safkanda güzel bir ikinciliği var. Şu anda Türkiye'de ikinci sırada, yurt dışında 3, 6, 7. sırada. İyi, ilginç yani ama 7. sırada olması demek gelmez anlamında değil. Burada sonuncu at da gelse, olsa bizde gelir çıkıyorsa muhakkak vardır bir şey. Daha sonra 12 nolu Reina de Sol. Bir Tapi temsilcisi Junior Alvarado ile start alması beklenen bu safkanda bir kez koştu. Güzel bir üçüncülüğe sahip. Bu safkanda yazılır. 9 nolu Irish Cruise, bir Zofani temsilcisi, iyi zaten bildiğimiz bir orijin. Joel Rosario gibi usta bir jokey. Yine bir Christophe Clement imzası. İlk kez koşuyor ama bugün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir ve son hafta 16 nolu Tequila, artık o kadar at yazdık. Tequilasız olmaz bu iş. Bir Lions Map temsilcisi Jose Lezcano start alması beklenen bu yarışta koşması halinde şanslı isim. Ama bu Tequila bana göre kum ağırlıklı bir orijin. Onu da belirteyim arkadaşlar. Eğer kuma dönerse bu yarış, yani 16 nolu Tequila'yı ben kafaya bile alırım. O denli tutuyorum. Baştan sizlere hatırlatayım. Tabi burada baktığımız zaman bir Frankel tayı var. Altınoğlu Frankel Atşot. İnanın bu safkanın da orijin güzeli. Mark Casse gibi iyi bir antrenörün elinde. Totosu biraz kötü gibi gelse de bana göre yazılır arkadaşlar. Bu Altınoğlu safkanı da ilave edelim. Şu anda yurt dışında da 14 lira gibi orana sahip. Yani gördüğünüz gibi biraz zor bir yarışla başlıyoruz. Yani burada benim 7, 13, 8, 4, 3, 12, 9, 16, 6. Ama burada en az 4 tane at çıkacak. Bunu da belirteyim. Belki daha da fazla çıkabilir. O yüzden burada yazdığım atların birkaç tanesi zaten yarıştan çıkabilir. Yani çok gibi geliyor ama siz de ona göre ederseniz, bence çıkan atları beklerseniz daha iyi edersiniz. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde üçüncü koşu ve ikinci ayak satış koşusu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında hemen oranları aktaralım. 7 nolu safkan 3,5 lira, 8 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 5 lira, 9 nolu safkan 5,5 lira, 1 nolu safkan 5,5 lira, 3 nolu safkan 7,5 lira, 2 nolu safkan 8 lira, 10 nolu safkan 14 lira, 4 nolu safkan 14 lira ve son olarak 6 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burası yine bir karışık satış koşusu oluşu, biraz da ikramiyenin düşük oluşu yani sürprize açık bir hale getirdi. Buraya biraz bence kalabalık yazmakta fayda var. Bakmayın ilk ayağı biraz fazla yazdım ama inanın orada çıkanlardan sonra orası bayağı azalacak. Ama burası zor bir ayak, onu belirteyim. Ben önceliği bir nolu La Negrita'ya vereceğim. Big Fat Beast temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan. Gördüğünüz gibi son 5 yarışı hepsi de ilk 3'ün içerisinde 4 yarışı ikincilik olan bir safkan. Ben ilk şansı bu safkana vereceğim. Daha sonra 2 nolu Princess Charge. Bir Tak Charge Indy gibi güzel bir orijine sahip. Jose Lezcano start alacak olan safkanın son iki yarışındaki güzel çıkışıyla bence yazılması gereken isim. Zaten Linda Rice de oranın iyi antrenörlerinden birisi. Onu da belirteyim. Daha sonra 7 nolu Shake Bloodbath. Bir Jimmy Crete gibi yine iyi bir orijine sahip Manuel Franco ile start alacak olan safkanda yazılması gereken bir diğer isim olur. Şu anda Türkiye'de favori, yurt dışında da favori isim. 7 nolu safkan. Daha sonra 5 nolu Shannon Girl. Bir Orb temsilcisi Dylan Davis'le start alacak olan safkanda yine bence yazılması gereken bir diğer isim olur. 8 nolu Quendon, bir Freedom Cheer temsilcisi Eric Changel'le start alacak olan safkan son ikinciliğinden sonra muhakkak yazılması gereken diğer isim olur. Ve daha sonra 10 nolu Handlewit Car, bir tapizar temsilcisi olan bu safkanda Benjamin Hernandez'e start alacak olup zaten bir Türk antrenörü var. Mert Kantarmacı'ya ait son yarışını kazanmış bir isim ama 352 352 gündür koşmamış olması işte biraz handikapı. Ama iyi bir isim olduğunu belirteyim. Ve son olarak da burada bir isim kalıyor. Zaten bunları söylemeden olmaz. 9 nolu safkanı atlamadan geçmeyelim. Charlotte Webley bir alfa temsilcisi Irad Ortiz Jr. gibi usta bir jockey ile bence yazılması gereken son isim olur. 1, 2, 7, 5, 8, 10, 9. Yani buraya biraz gömülsek yani hiç fena olmaz. Zor bir program bugün, onu da söyleyeyim ama çıkan atlarla inanın bu oyun biraz daha sakin gibi bir hal alır. Onu da belirteyim. Dördüncü koşu üçüncü ayağa geldiğimizde bir maiden yarış, 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışında öncelik 4 nolu safkan 1.2 orana, 7 nolu safkan 3.5 lira, 2 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 8.5 lira, 1 nolu safkan 9 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 6 nolu safkan 16 lira ve 5 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. Arkadaşlar benim burada sizlere önereceğim banko isim 4 nolu Workout olacak. Outwork'un temsilcisi olan safkan Jose Ortiz'e start alacak olup iki yarış koştu. İkisinde güzel ikincilik elde edince buranın bence haklı olarak yurt dışında çok direkt bir safkan çıktı. Ben de Türkiye'de de aynı şekilde ben de sizlere banko olarak öneriyorum 4 nolu Workout. Ama çok güvenilir mi? Allah ona bir şey diyemem çünkü burada birkaç safkan beni tedirgin etmiyor değil. Bunlardan bir tanesi de bu Dylan Davis'in binmiş olduğu 7 nolu safkan var. Eğer başka yerde tek tercihiniz olursa bu 7 nolu Brave Pupu bence yazabiliriz. Çünkü Street Sense gibi çok iyi bir orijin de var. Yani yabana atılacak bir orijin değil. Eğer yazarsanız arkadaşlar ben banko öneriyorum 4'ü ama dediğim gibi başka yerde şimdi çıkan atlardan dolayı tek çıkma ihtimali olan yerler var. Eğer orayı tek atıp buraya at yazmak isterseniz bir 7'yi ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün 5. koşusu bir satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre çim koşusunda. Yine kalabalık 16 safkan var ama unutmamakta fayda var. Çıkan atlar olacak, bunu da belirteyim. 4 nolu safkan 2.2, 12 nolu safkan 3.5 lira, 9 nolu safkan 4.5 lira, 13 nolu safkan 7 lira, 15 nolu safkan 7 lira, 7 nolu safkan 7 lira, 3 nolu safkan 7 lira, 14 nolu safkan 7.5 lira, 8 nolu safkan 9 lira, 2 nolu safkan 12 lira, 16 nolu safkan 16 lira ve 1 nolu safkan da 18 lira gibi orana sahip. Benim burada sizlere önereceğim sıralama şu şekilde olacak. Ben önceliği 12 nolu Reckless Parade, bir Tapi temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkanı bence ilk şanslı isim olarak kuponlara yazalım. Daha sonra 13 nolu McColmer Avenue, bir El Padrino temsilcisi Jose Lezcano start alması beklenen bu safkan da son güzel ikinciliğiyle bence yazılması gereken diğer isim olur. Daha sonra 4 nolu Stanhope, Street Sense temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olup bence bugün de yazılması gereken isim olur. Şu anda yurt dışında ve Türkiye'nin de favori ismi. Daha sonra 3 nolu Barlevon, bir Animal Kingdom, gerçekten çok iyi bir çim orijine sahip John Velasquez'e start alıyor. Son güzel üçüncülüğü de burada da yazılması gereken diğer isim olur.
Ve son hafta 9 nolu One Eight Jake ve Uncle Mo temsilcisi Irad Ortiz Jr.'a da yazılması gereken son isim olarak sizlere öneriyorum. Ama zor bir ayak, bunu da belirteyim arkadaşlar. Artık buradan eleye eleye Allah bu vaziyete giriyorsa. Hani burada bir yazılsa ben kimleri yazarım daha, inanın birkaç safkan daha var ama ne yapacaksınız? Örneğin bu 8 nolu safkan, 7 nolu safkan eğer çok geniş oynayanlara da vallahi ben en azından önereyim size de sizin imkanı olanlar için belki bir yatırma şansı olur. Geldik günün 6. koşusu, günün 5. ayağına bir Pumpkin Pie Stakes koşusu, dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında. Burada baktığım zaman bir Godolphin ekürüsü var. 3 nolu Alicio. Ama öncelik oranları okudum tabi. Adeti bozmayalım yani geleneği. 3 nolu safkan 2 lira, 5 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 4,5 lira, 4 nolu safkan 4,5 lira, 1 nolu safkan 5 lira, 2 nolu safkan da 10 lira gibi orana sahip. İşte dediğim gibi burada Godolphin ekürüsüne ait 3 nolu Alicio, Jose Lezcano start alıyor, bir Ghost Zapper gibi iyi bir orijine sahip. William Bond gibi yine güzel bir antrenör. Son iki yarışını kazanmış bir isim ama bu safkan 10 aydır koşmuyor. Şimdi yurt dışında 10 ay koşmayan atlar inanın fazla bir etki yapmıyor. Çünkü zaten onların düzenli bir programı var. O programla gittikleri için böyle sıkıntı olmuyor. Safkan sanki dün koşmuş gibi gidiyor. Ben o yüzden eğer risk almak isterseniz bu 3 nolu Alicio'yu ben sizlere banko olarak önerebilirim. Alternatif olarak banko. Eğer bu ayağı dediğim gibi tek atarsanız o zaman şu 4. koşuyu 6'nın 3. ayında 4'ün yanına 7'yi de ilave edebilirsiniz. Çünkü orada 4'ün yıkılması halinde 7 gelmesi halinde 6'ını en az 2-3 katına çıkartır. Bunu belirteyim çünkü 4 nolu safkan çok direkt çıkıyor. Ha, böyle direkt atlar da bazen takılabiliyor. O yüzden benim korkum ama bu 3 nolu safkan iyi bir safkan. Bunu da belirteyim. En azından bir açık yarış. Yani Godolphin böyle açık yarışlarda inanın atını hazır olmadan yarışlara sokmuyor. Hele bir de Godolphin'in atı favori çıktıysa inanın demek ki var bir şey. Güvenmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama tabii bu bizim düşüncemiz. Onların düşüncesi önemli. At yazarsanız da o zaman 4 nolu Honor Way bir Posta temsilcisi Jose Ortiz'e start alıyor. Yine iyi bir performansı sahip ve son hafta 6 nolu Never a Night Time. Bir Munich temsilcisi Luis Saez'e de yine etkileyici güzel formuyla yazılması gereken son isim olur. Dediğim gibi 3 nolu safkan ya tek atacağız yani at yazarsak da 4 ve 6'yı tercih edebiliriz. Günün son koşusuna geldiğimiz zaman yine bir zor bir ayak. Chelsea Flower Stakes koşusu bir açık yarış. 2 yaşlı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusuna 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta öncelik oranlar 12 nolu safkan 1 lira oranı var. 12 nolu safkan 1, 7 nolu safkan 2 lira, 4 nolu safkan 2 lira, 10 nolu safkan 3,5 lira, 8 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan 18 lira ve 5 nolu safkan da 18 lira gibi orana sahip. Arkadaşlar benim burada önereceğim safkanlar sırasıyla şöyle olacak. 10 nolu Low Stroke, bir Tapit temsilcisi olan bu safkan Junior Alvarado ile ben ilk şanslı isim olarak ilk at olarak veriyorum. Yine bir Godolphin ekürüsü. Bunu da belirteyim. William Mount antrenörü yani iyi yerlerde.
Bu safkan bence ilk şanslı isim olarak kuponlara yazalım. Ben bugün çok şanslı görüyorum bu safkanı. Daha sonra 8 nolu Flux Shock. Bir Slumber temsilcisi Irad Ortiz Junior'da start alacak olan bu safkanda son iki yarışını kazanmış bir isim. Daha sonra 7 nolu Kalde. Bir Moretian Ready temsilcisi Javier Castellano start alacak olan bu safkanda son iki yarışında bir birincilik arkasından güzel bir ikincilik yapınca yine buranın şanslı ve iddialı ismi olur. Şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumunda olan bir isim. Yurt dışında ikinci at ama şu anda. Tabii daha sonra 4 nolu Ingracia, bir Medallion Doro temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan safkan yine iyi formu var, iyi performansı var. Daha sonra 2 nolu Oyster Box, bir Tapit temsilcisi John Velasquez start alacak olan safkanın ilk yarışını koşup kazanan bir isim. Ben bu safkanları veriyorum. Tabi burada diyeceksiniz ki ya burada 12 nolu safkan 1 lira oran ama kalktım vermedim. İnanın ben sona sakladım o konuşmak için. Bu 12 nolu American West bir Current temsilcisi arkadaşlar. Eğer bu yarış pisti kum alınırsa banko olarak geçebilirsiniz. Ben size o kadar söylüyorum arkadaşlar. American West'i bir Current temsilcisi ama pist zaten bu pist çimden kum alınırsa eğer büyük ihtimalle ıslaktır da ondandır. Yani o da zaten bir Curlin'ler de ıslak çamur pisti çok sever. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa not etsinler. Islak sulu pisti buldular mı hiç affetmezler. Jose Ortiz de o zaman günün bankosu olur. Bunu da belirteyim. Ha şöyle bir durum var. Koşar belki. Diyelim ki 4 nolu Ingracia çıkar da American West'i tercih ettiler koşturmaya. Yine o zaman yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çünkü demek ki güveniyorlar ki koşturtuyorlar derim o zaman. İkisi de çünkü Chad Brown arasında. Bakın ekürü değil ama 4 ile 12 bakın ikisi de Chad Brown arasında. Ha ikisi de koşarsa diyeceğim bir şey yok artık. Ama dediğim gibi 18, 7, 4, 2. Normal kuponlara yazılması gereken isim ama bende 10 nolu safkan bayağı favori. Eğer dediğim gibi kum pist alınırsa 12 nolu American West günün en sağlam bankosu olarak kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.